İnsanın en çok kendinden şüphe ettiği anlardan bir tanesi karşımdaki kişi bana şaka mı yapıyor gerçekten iddia ettiği gibi, çünkü ya şaka yaptım diyor. Yoksa gerçekten de benim hissettiğim gibi kırılmamı gerektiren bir şey mi var? İnsanın kendisiyle ilgili en çok tereddüte düştüğü zamanlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Özellikle de belli kişilik özelliklerinizle ilgili adınız çıktıysa, yani adınız alıngana çıktıysa, adınız ya sen de çok çabuk kırılıyorsun'a çıktıysa kendinizden daha da fazla şüphe edebilirsiniz. Tereddütünüz daha da artabilir. Peki nasıl anlayacağım ben? Karşımdaki kişi laf mı sokuyor bana? Bir şey mi var burada? Isırdı mı beni duygusal olarak? Yoksa şaka bu. Ben şakadan mı anlamıyorum? Şimdi arkadaşlar ruh sağlığınız yerindeyse, aklınız başındaysa, normal bir insansanız burada size hislerinize güvenmenizi söyleyeceğim. Şimdi şöyle anlatayım. Bir yakınınız birisi size bir şey söyledi. Tamam mı? Şimdi şakaysa eğer, gerçekten ortada şaka varsa ve karşınızdaki kişinin sizi acıtmak gibi bir niyeti yoksa şaka yaptı diyelim ki, önce bir şok olursunuz. Bakın şok olma. Ne? Hani böyle şaşırabilirsiniz. Şaşkınlığınız olur çünkü beklemiyorsunuzdur. Hani insan o öyle bir şakayı da beklemeyebilir. Şaşırırsınız ama hemen arkasından gelen duygu böyle şeydir. Hani olumlu bir duygu gelir. Böyle içinize bir sıcaklık yayılır. Şok oldum, şaşırdım ama hissettim çünkü karşımdaki kişi beni seviyor. Karşımdaki kişi benimle daha yakın olmak istiyor. Ortamı ısıtmaya çalışıyor. Şaka yoluyla sınırımı ihlal etmiyor. Bunu görüyorum. Şaka, çünkü şaka yaptım şaka diyerek de sınırımızı da ihlal edebilirler. Hani benimle dalga, onu hissedersiniz. Her ne kadar insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa diye bir söz var ama biz de kelimelerin ötesindeki niyetleri çoğu zaman seziyoruz aslında arkadaşlar. Ha, ama adımız alıngana çıktıysa da gerçekten biz de kendimizin bu huyunu biliyorsak, yani şöyle de bir şey var. Alıngansak da hassassak da yani gerçekten de alınmamızı gerektirecek bir şey yaşamıyor muyuz? Yani hep mi de bizim alınganlığımız? Yani hep mi de mi bizim <laughs> kusurumuz, bir şeyimiz? Çünkü hayatta gerçekten de haklı alınganlık yapacağımız anlar oluyor, durumlar oluyor. Ama gerçekten ortada şaka varsa, şaka takılıyorsa birisi size, şaşırmanın arkasından takip eden duygu <laughs> böyle bir içinizi ısıtan bir duygudur. Ama eğer, bakın aynı cümle bile değişmeyebilir. Ama karşımızdaki kişi, bunu bize söyleyen kişinin niyeti değiştiği anda bizim algımız da değişiyor. Niyeti değiştiği anda biz bir şey hissediyorsunuz. Ve mesela şöyle oluyor. Bir şey söylüyor size. Yine aynı şekilde bir şok, bir şaşırma anı. Çünkü beklemediğiniz bir şey yine. Ve hemen akabinde gelen ah kalbim, böyle bir sızı böyle içinizde oturur, böyle donup kalabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, böyle durumlarda tepki de veremezsiniz.
Kalırsınız böyle. Böyle tam anlamıyla böyle olur ya, efektler olur. <laughs> Donup kalmak ve gereken cevabı söyleyememek. Beklemiyordunuz. Sonra böyle gözünüze, gözyaşlarınızın gözlerinizin dolması. Ha ağladım ha ağlayacağım. Ağlayamıyorum da hani bir video var ya, ağlamak istemiyorum ama gözyaşlarımı tutamıyorum. Ha daha da kötüsü, siz böyle dondunuz kaldınız, yüzünüz düştü, bozuldunuz. Karşınızdaki kişi gelip aa bozuldun mu sen? Ay, az önce söylediğim şey mi bozuldun? Ya ilahi ya, sana da hiçbir şey söylenmiyor kızım ya. Şaka takılıyorum ya. Ha orada daha da daha da daha da kötü hissedersiniz kendinizi. Ama orada bir his, ortamdan çıkıp gitmek istersiniz. Kendinizi tuvalete kapatıp ağlamak istersiniz. Ağlamak istemezsiniz aslında. Yani orada gözyaşlarınıza hakim olmak istersiniz. Çünkü küçük düşmek istemezsiniz. Bu kadar etkileniyor durumuna düşür. Çünkü bakın, yapılan kötülükten daha da kötüsü siz yani o kötülük yapmış olmuyor da siz etkilenmiş duruma düşüyorsunuz. Siz böyle çok hassas, alıngan, öyle de algılanmak, zayıf algılanmak istemiyorsunuz arkadaşlar aslında. Aciz görünmek istemiyorsunuz. Canınız sıkılıyor. Yani diyeceğim şu, şakayla kaka arasında bir fark var ve karşınızdaki kişi size her ne kadar şaka takıldığını falan iddia etse de ortada çok açık bir sataşma olabilir. Aradaki farkı tekrar söylüyorum. Hislerinize bakın. Eğer içinizde bir sevinç, bir mutluluk, yani sevinç mutluluk olmasa bile bir pozitif dalga yani oluyorsa şakadan sonra bir şaşırma anı ve sonra da pozitif bir şeyse şaka yaptım deyince <laughs> yani tam şaka yapmış anlıyorsunuz onu. Ama diğerinde böyle bir hançer yemiş gibi, çünkü o öyle bir şey yani birisi geldi ve hiç beklemediğiniz yerden, ki bu kişi de daha ziyade tanımadığınız biri falan değildir. Tanıdığınız biridir bu kişi sizin. Gardınızı indirmişsinizdir. Çünkü bazı insanlardan mesela beklersiniz. Bilirsiniz ki şaka yollu sataşır, bilirsiniz ki canınızı acıtır. Onu bilirsiniz. Ama insan çok yakınlarına karşı böyle yüksek gardla dolaşmıyor. Kendine sınır koyma ihtiyacı hissetmiyorsunuz. Bu kişi kimdir? Annenizdir, eşinizdir. Canım ciğerim dediğiniz dostunuz olabilir. Yani sınır koyma ihtiyacı hissetmediğiniz kişi olduğunda canınız acıyabilir. Ve şaka değildir. Şaka değildir. Keşke şaka olsa ama değildir. Peki neden ki yani? Şöyle düşünüyor insan. Niye ki bana? Ya niye bunu yaptı ki? Yani niye böyle laf soktu? Neden bana durduk yerde sataştı? Ya ben kendi halimde yolumda yürüyordum. Yani niye gelip çatıyor ki? Ne oldu yani? Hatta ve hatta ben ona iyilikten başka ne yaptım ki ya? Benim ona yaptığım tek şey iyilik. Niye gelip beni ısırıyor? Niye buna ihtiyaç duyuyor? Niye laf sokuyor? Niye huzur içinde oturamıyor? Ne güzel geçiniyoruz işte diyor olabilirsiniz. Şimdi niye böyle oluyor? İnsanlar böyle iyilik kılığında kötülük yapıyorlar.
Ve sonra da şaka yaptıklarını, ya sana takılıyorum. Takılmıyor. Takılmıyor. Tekrar söylüyorum, şaka takılmayı, mizah yollu yaklaşımlar tarafların birbirine ısınması içindir. Bunu yapan kişi arayı iyi tutmaya çalışıyordur. Hiçbir şekilde gerçek şaka, bakın samimi şaka, mizah hiçbir şekilde sizin zayıf noktalarınıza, sizin kendinizin zaten hani sizin yansıttığınız zaaflarınız üzerinden, mesela kiloysa kilonuz üzerinden, işte bir maddi durumunuzsa maddi durum, eğitim, bunlara dalga geçecek şaka olmaz zaten. Hani canınızı acıtan şeyler, insanların hastalıklarıyla, kilolarıyla, ne bileyim evli olmasıyla, bekar olmasıyla, kocasıyla, eviyle, arabasıyla, yani bilmiyorum, insanların değer verdiği şey her neyse onlar üzerinden şaka yapılmaz. Bu şaka değildir. Yani şimdi bu videoyu neden açtınız? Nasıl ayırırım diye açtınız değil mi? Hani ben mi alınganım, şakadan anlamıyor muyum? Vallahi arkadaşlar gerçek bir şaka, yani çok ağır ruh hastası olmanız lazım ya. Yani birinin şakasını, şaka diye yansıttığı şeyi anlamamanız için çok çok psikolojiniz bozuk olması lazım. Öyle olsa zaten şu an bu videoyu izlemiyor olursunuz. Başka türlü bir yerlerde olursunuz. Bilmem anlatabildim mi? Ama diyorum ya, insanın adı çıkacağına canı çıksın. Alıngan insanların da alınganlık da bir şey tabii ki. Yani böyle depresyona yatkın kişiler daha alıngan olur. Bak alınganlık konuştuk biz. Ama havadan nem kapan bir insan bile olsanız hak. Ama şey var ya hani yalancı çoban hikayesi. Siz böyle her şeye küsen, kırılan, alınan birisi olduğunuz zaman kendi kendinize de zorluk yaşıyorsunuz. Çünkü anlattığınız zaman biri de size inanmayabiliyor. Ama sen hep alıngansın zaten. Ama anne demiş ki falan diye her şey alındığınızda ciddiye de alınmayabiliyorsunuz. Ama yaşadığınız konusunda kimin sizinle ciddiye alıp almaması önemli değil. Burada sizin kendi aklınızdan şüphe etmemeniz, sizin kendinizle ilgili tereddüte düşmemeniz. Hani evet bazen abarttığım oluyor ama burada haklıyım. Yani bunu ayırmanızı isterim arkadaşlar. Yani evet bazen abartıyorum, bazen havadan nem kapıyorum. Evet bazen orada haksız yere de insanlara surat asıyorum. Ama burada surat... Arkadaşlar bir de şu var. Arkadaşlar arkada oyun kanalı çeken çocuklar gibi konuştum. Şu var bir de. Bu şimdi havadan nem kapmak, alınganlık yapmak şöyle olur. Surat asarsınız. Eylem olarak surat asarsınız. Yani suratınızı asarsınız. Yaparsınız böyle küstüm modu. Yani böyle bir şeydir alınganlık. Ama Gerçekten kötü bir enerjiyle, kötü bir lafla, bir sataşmayla karşılaştığınız zaman artık siz isteyerek surat asıyor olmazsınız. Suratınız düşer. O suratı kaldıramazsınız. Donar kalırsınız, canlanamazsınız. Hareket etmek istersiniz, edemezsiniz. Isırılmışsınızdır çünkü, yani yaralanmışsınızdır. Yaralı olduğunuz için de devam edemezsiniz. Yani orada ve kendinize de hakim olamazsınız. Böyle ağlamamak için zor tutarsınız kendinizi. Böyle gözleriniz dolar, yani sizin kontrolünüzde değildir. Yoksa hani alınganlık biraz sizin isteğinizde olan bir şeydir. Çünkü biraz naz yapmak istersiniz. Öyle bir insansınızdır. Tripli bir insan olabilirsiniz mesela. Bazısı öyledir. Triplidir. Trip atılır. İster atarsınız, ister atmazsınız. Bunu ayırabilmeniz lazım. Ha tabii ki tripli bir insan olmak sizin inandırıcılığınızı gerçekten yaralandığınızda, yaranızı birilerine anlatmaya çalıştığınızda nedir bunun zararı? Anlayış göremezsiniz arkadaşlar. Hani anlayış, görüp görmemeniz önemli değil. Önemli olan şu anda sizin kendinizi anlamanız elbette. Peki gelelim insanların bunu neden yaptığına. Neden insanlar sevdiklerini iddia ettikleri bir insanı, mesela bizi incitirler? Birinci ve ilk aklınıza gelen biliyorum. Çünkü kötü. Çünkü kötü niyetli. Çünkü bunu yapmak istiyor. Şimdi sabah Müge Anlı vardı. Siz bu programı ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama herhalde bu çok uzun zaman konuşulacak. Böyle bir 80-90 yaşında bir kadını, gelini ama nasıl dövmek? Tek bir açıklaması var. Bu kadın içinde bitmeyen bir, yani insan 90 yaşında vuruyor, bir bebek ağlıyor zannediyorsunuz. Yani bu görüntülere bakmak mümkün değil. İçiniz almıyor seyrettiyseniz. Yani kötü. Bazı insanlar gerçekten kötü. Sadece kötü. Ama bu kötü insanlar da bu kadar çok değiller. Yani hayatınızda da bu kadar kötü insan olduğunu zannetmiyorum. Yani insanlar size bile isteye gideyim de laf sokayım şuna, gideyim de canını acıtayım. Yani böyle bir düşmanınız yoksa anneniz bunu size bilerek yapmaz. Yani anneniz çok kötü narsist, psikopat biri değilse, hadi geleyim de hani akıl sağlığı yerinde bir insansa eşiniz de bunu yapmaz, kardeşiniz de, dostunuz da bunu yapmaz. Zaten bunu yapan bir insan sizin dostunuz değildir büyük ihtimalle. En yakınlarınızdan bunu gördüğünüzde sebep kötü olmaları. Çünkü kötü biri, sil onu falan, bu çok kolay. Kötü biri çiz üstünü değil. Kötü olması bir ihtimal. Zaten kötü insanları yanınızda tutmayın. Gerek yok. Hani bu kadar kötü birisiyle selamlaşmazsınız. Kötülük seçeneğini bir tarafa bırakırsak arkadaşlar, ikinci ihtimal ne olabilir? Bunu yapan insanı, yani sizi laf sokan, size laf sokan, sizi kendisinden uzaklaştıran, size sataşan insanın aslında bir sınır problemi vardır. Son zamanlarda belki fazla samimi olmuşsunuzdur, fazla yakın olmuşsunuzdur ve aslında mesafe koymak istiyordur. Ama şunu diyemiyordur, yani biraz uzaklaşsak, sen biraz gelmesen, biraz ayrı kalsak yani diyemiyordur. Bunu demek yerine sizin canınızı acıtarak, pasif agresif bir yöntemle, yani edilgen bir tavır bu, pasif agresif yani ve çok acılı, yani acı vererek sizi kendisinden uzaklaştırıyordur. Evet, böyle, çünkü sizi ısıran bir insandan uzak kalırsınız. Uzak kalırsınız, uzaklaşırsınız. Böylece o kişi size mesafe koymuş olur, sınır çizmiş olur. Bu sınır çizmenin en berbat yolu. Bu kişinin sınır problemi vardır. Bu olabilir mi? Bunu birazcık düşünün. Mesela eşiniz bu tür ısırıkları size çok atıyorsa belli ki biraz fazla yakındınız. Son zamanlarda fazla samimiydiniz. Olabilir mi? Bir arkada fazla görüştünüz ve mesela şey diyemedi size. Ya çok çok sık görüştük ya. Ayşe'cim çok sık görüştük ya. Birazcık başka insanlarla da görüşelim. Hani bunu böyle söylese güzel ama karşınızdaki kişinin sınır problemi olunca, onun da kaybetme korkuları olunca böyle şeyler yapabilir. Bilinçli midir? Hayır, bilinçli yapmaz. Neye ihtiyaç duyduğunu bilmeyen insanlar maalesef bu pasif agresif yöntemleri kullanabiliyorlar. Bir başka seçenek de şu olabilir arkadaşlar. Mesela bunu yapan, sizi ısıran insana muhtemelen siz de çok iyi davranmışsınızdır. Aranız çok iyidir. Onu çok seviyorsunuzdur ama bazı insanlar sevgiden çok korkar. Herkes sevilmeyi ister ama sevgi bir o kadar da korkutur. Dikkat edin, böyle tam birisine böyle yardım edeceksinizdir. Onun için iyi bir şey yapacaksınızdır. Birden panikleyip size dersin ya bir dakika sana iyilik yaptım ya, yol gösteriyorum, bir şey söylüyorum. Niye beni ısırıyorsun? Yani niye bana... Ha diyor ki işime çok karışma, bana böyle bir armağan verme, hani benimle ilgilenme, istemiyorum. Bazı ilgi istiyorum, çok yalnızım falan derler. Onu verdiğiniz zaman da bir bakarsınız Allah Allah. Arkadaşlar böyle herkesin de bakmayın siz sevgi sevgi dediğine. Sevgi çok şey bir şey ya, böyle insanın yüreğini sevgiye açması da öyle kolay bir şey değil. O yüzden de birine şöyle bir şey, çok yaralı bir insana sevgi vermeye çalıştığınızda, hayvanlarda da böyledir ya, böyle çok yaralı bir hayvan köşede yatıyor, bir sokak köpeği, bir kedi yaralı, hiç sevilmemiş, insanlardan hep kötülük görmüş. Siz onu sevgiyle, şefkatle kucaklayıp, ha beni gelip kucaklayacak, beni veterinere götürecek demez ya o, hani sizi saldırır, ısırır. İşte bu bizim içimizdeki kırılgan taraflar da böyle oluyor. Bazı insan ısırıyor yani. Niye? Çünkü çok çekmiş. Çünkü kendini affedemiyor. Kendini affedemeyen bir insana siz kendiyle barışamamış. Siz ona el uzatıyorsunuz. Dolayısıyla ne oluyor ya diyor hani. Hiç iyilik görmediği için o sizden gelen şeyin iyilik olduğunu anlayıp kendini size teslim edemiyor. Kalbini size açamıyor. O zaman da sizi ısırıyor olabilir. Yani kötü olduğu için olabilir. Sizin iyiliğinizi kaldıracak duygusal bir ruh haline, olgunluğa sahip olmadığı için olabilir. Kendi de acı içinde olabilir. Yani bunlar olabilir. Hani bazen de o kişi yine yüzleşemediği, hani bir diğer ihtimal de şu, o kişinin o sırada yüzleşemediği, kabul edemediği kadar bir sıkıntısı olabilir. Ama farkında değildir. Canının acıdığının farkında değildir. İçinde bir ağırlık vardır üstünde ve duygusal olarak bunu atacak bir yer arıyordur ve sadece siz o sırada oradan geçiyorsunuzdur. Bak sadece budur. Sadece o sırada Amacı sizi yaralamak değildir, sizden intikam almak değildir. Yani sizinle bir derdi yoktur. Sadece içinde bir şey yükselmiştir. Kötü bir duygu yükselmiştir. Ve sadece siz o anda oradan geçtiğiniz için, sadece yaşadığınız için, hiçbir suçunuz olduğu için değil, bir şey yaptığınız için de değil. Böyle durumlarda çünkü, böyle durumların en kötü tarafı şu, birisi size böyle davrandığında hemen ben bunu hak edecek ne yaptım, beni nasıl gözden çıkarır, bana nasıl böyle davranır diye kendinizi de suçlamayın arkadaşlar. Konunun sizinle bir alakası yok. Konunun sizinle hiçbir alakası yok. Çünkü o sırada sadece bu kişi yükseldi, içindeki öfke, nefret, kin yükseldi ama bunun farkında değil. Onun canını acıtan insanla da yüzleşecek durumda değil. Yani onun canını biri acıttı. Siz o sırada sadece oradan geçerken gözünüzün üzerindeki kaş o zaman da onun canını acıtan birini hatırlattı ve bütün o duyguyu sizin üzerinize yükledi geçti. Bilerek mi yaptı? Hayır. Farkında mı? Değil. Zaten farkındalığı olmayan insan, bir söz var bakın, çok sevdiğim bir söz. Bunu biraz karşılayacak gibi. Cahil dostun olacağına alim düşmanın olsun. Yani buradaki cahillik aslında şu benim anladığım. Yani kendinden uzak, farkındalığı olmayan, kendini bilmeyen bir insanın seni bilmeden ısırması, bilmeden acıtması ihtimali çok yüksek. Ama kendini bilen insan kendi acılarının da sorumluluğunu alıyor. Kendi yükünü alıyor, kendini biliyor. Kendini bilen insan biliyor. Benim şu anda böyle bir duygum var. Şu anda büyük bir acı içindeyim. Çünkü lanet olsun işte zamanında şunu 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 hatırladım diyor. Bu yükü kendi taşıyor. Ha oradan Tülay geçiyor. Hop bunun Tülay değil yani. Acısının farkında, acısının sorumluluğunu alıyor. Farkında. Farkında. Acısının farkında, acı çektiğinin farkında. Onun canını kimin acıttığının farkında ve sağlıklı bir insan olduğu için de bu nefreti yani nefret etmiyor. Farkında. Çünkü nefret kusmak şöyle bir şey arkadaşlar. Bir önceki videoda kıskançlıkla ilgili orada da anlattım. Kendi sorumluluğunu almayan, kendi duygusunu taşımayan insan o nefreti kusacak birini arıyor. Dışarıda birisi. Ama öyle değil. Ama öyle değil arkadaşlar. İşte hani neden bana bunu yaptı, neden beni ısırdı, neden bana böyle davrandının da cevapları bunlar. Şimdi videoyu iki bölüme ayırabiliriz. İlk bölümde hani şaka mı yaptı, bana gerçekten yaptığı şey şaka mıydı yoksa gerçekten beni ısırdı mı? Bunu nasıl anlayacağınızı konuştuk. Eğer hani şakada da laf sokmada da bir şok geçirebilirsiniz. Yani şok demeyeyim de bir şaşkınlık. <laughs> Ne oluyoruz ya falan. Şaka yaptım. Ha şaka. Gerçekten şakaysa ben bunu hissediyorum. Sevgiyle yapılmıştır ve o sevgi enerjisini ben alıyorum zaten. Kalbimde böyle bir pozitif duygu yayılıyor. Ama Yapılan şey şaka değilse, yapılan şey laf sokmaysa, sataşmaysa, ısırmaysa, yapılan şey beni itmekse, böyle biri beni ittiyse, duygusal olarak böyle ittiyse düşüyorum, canım acıyor. Tıpkı fiziksel olarak biz biri ittirdiğinde canımız fiziksel olarak acır ya, düştük. Ah kalçam, belim acıdı, elimi koydum acıdı. Orada da öyle bir acı hissedersiniz ve siz orada artık aktif olarak surat asmazsınız. Yani acı içinde kıvranırsınız ve bunu hissedersiniz. Bunun alınganlıkla, depresiflikle, paranoyaklıkla falan alakası yoktur. Bir kısım bu. Bunu anladık nasıl ayıracağımızı. İkinci olarak da bunu neden yapıyor? Bunu neden yapıyor? Bunu neden yapıyor? Bunun sizle bir alakası yok. Size insanlar bunu yaptı. Niye ki ben, niye ilk gözden çıkarılan insan ben oluyorum? Niye ilk bana böyle kötü davranıyor? Seninle alakalı bir şey değil. Seninle alakalı bir şey değil. Kötü olduğu için mi? Çok kötü biri olduğu için mi? Arkadaşlar çok kötü olmakla ilgili bir şey olma ihtimali çok düşük. Daha ziyade az önce yukarıda saydığım sebeplere tekrar bakarsak o kişinin kendi ruh haliyle ilgili bir şey. Ne olabilirdi bu ruh halleri saydım. O kişinin içinde bulunduğu duygu ve o duyguyu fark etmemesi, kendinden uzak olması, sizin o sırada o duyguyu taşıtacak canlı birine ihtiyaç duyması, sevginin ona ağır gelmesi. Birkaç sebep daha saymıştım. Derin bir nefes alayım. Bitiriyorum videoyu arkadaşlar. 20 dakika olmuş. Neyse saydım sebepleri, bir daha saymayayım. Bunlar işte. Lütfen kanalımıza abone olun. Ondan sonracıma beğenin. Onları yapın işte. Yeni videolarda görüşmek üzere. Konumuz şakayla sataşmayı birbirinden ayırmaktı. İnsanların neden böyle davrandığını. Üzerinize alınmayın. Yani bu en acısı ne biliyor musun? Birisi de böyle yaptığında bunu kendi değerinizle ilişkilendirmeniz. Çünkü, şunu soruyor olabilirsiniz. Dur tamam aklıma geldi. Neden ben? Annem bunu bana neden yapıyor? 3 tane daha çocuğu var ama bana yapıyor. Ya da diyebilirsiniz ki iş yerinde biz aynı işi yapan 5 kızız. Niye bana yapıyor? Niye bu patron bunu bana yapıyor? Ya da diyebilirsiniz ki bizim arkadaş grubunda biz 10 kişilik bir arkadaş grubuyuz. Neden ben? Gibi sorularınız olabilir. İnanın size özel bir sebebi yok. O anda o anda niye beni gözüne kestiriyor? Ben çok mu zayıfım? Zayıf olmanızla da alakalı değil arkadaşlar. Zayıf olmanızla da alakalı değil. Emin olun. Siz hatırlatan bir özelliğe sahipsinizdir. Onun, yani bu size bu kötü davranan kişide tetikleyen bir özelliğiniz vardır. Şu da olabilir. Çok güçlü de olabilirsiniz. Bazen sizi çok güçlü gördükleri için ya zaten taşır. Hani bunu yapalım yani. Bu taşır çünkü.
Çok güçlü göründüğünüz için ya da çok iyi olduğunuz için tahammül eder diye düşünüyorum. Ama zayıflıkla alakası yok. Çok zayıf olduğunuzu düşündükleri için bunu yapmaz insanlar. Ya da siz değersiz olduğunuz için de bunu yapmazlar. Sakın ola ki yapılanı kendi değerinizle sakın ilişkilendirmeyin. Ya bakın bunu özellikle söylüyorum. Kendi değerinizle ilişkilendirmemeniz gerektiğini. İçimden bir ses diyor ki orada bir şey takıldım. Özet geçerken anlattım anlattım böyle aklımdan da özet defterim de şurada kalmış, alıp bakıp tekrar anlat diyor ama elimde de bant var. Çok keskin bıçağım var ya Instagram'dan da. O keskin bıçakla hiç bu kadar keskin bıçak kullanmamışım. Hafif elimi kesmişim. Domates doğrarken. Neyse. İşte böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Amma ağzımı şaplattım. <laughs> Böyle işte. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.